Anna'nın hayatta kalma mücadelesi. Karanlık bir anda Anna arkadan gelen sinsi bir saldırıyla karşılaştı. Bir adam aniden bir balta fırlattı. Ancak Anna çevik bir hareketle tam zamanında saldırıdan kurtuldu. Hızla yuvarlanarak karşılık verdi ve adama doğru birkaç el ateş etti fakat ıskaladı. Bu tehlikeli duruma rağmen Anna soğukkanlılığını korudu ve panik belirtisi göstermedi. Adam ikinci baltasını çekmiş, mücadeleye hazırdı. Anna dışarıda herhangi bir hareketlilik fark etmeyince kapıya doğru ilerledi. Tam kapıya ulaştığında adam aniden ortaya çıktı ve ikili arasında şiddetli bir yakın dövüş başladı. Fiziksel güç farkı nedeniyle Anna'nın tabancaları yere düştü. Ancak Anna sert bir karşı vuruşla adamı sendeletmeyi başardı. Anna hemen silahlarına uzanmaya başladı ve kısa bir süre sonra evin içinden bir el silah sesi duyuldu. Daha sonra Anna tabancaları kemerine sıkıştırmış bir şekilde bir otobüse doğru yöneldi ve ilk o bindi. Titreyen gözlüklü yaşlı bir adam yavaşça otobüse girdi. Titreyen elleriyle bir silah çıkardı ve ateş etmek için uygun bir an kolluyor gibiydi. Ancak Anna bir kez daha hızlı davrandı ve ilk ateşi açtı. Yaşlı adamın karşılık verme şansı bile olmadı. Birkaç kurşunla vurularak anında hayatını kaybetti. Anna otobüs koltuğunun altından bir seyahat çantası çıkardı, içini kontrol etti ve aradığı şeyi buldu. Ağır seyahat çantasıyla otobüsten sendeleyerek indi.